Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mehmet'le birlikte ağır silahtan okula doğru yola çıkıyoruz.
Evet. Arkadaş benim videoma like atın, abone olun, bildirimleri açın.
Badak'ta iki kişi oynayacaktık. Tabii şey oldu.
Evet ama olmuyormuş.
Ay, hani P U B G videosu gelmeyecek dedim, indireyim. Çünkü ben P U B G oynamadan duramıyorum. Yani benim kanalımda P U B G olmazsa olmaz yani.
Allah Hasan nereye düşüyoruz?
Selamun aleyküm.
Hasan nereye düşüyoruz? Scoot gelin mi? Scoot scoot.
Toki'ye mi düşelim, okula mı düşelim? Birleşik sıkılır.
Okul okul okul. Okul müdürü Mehmet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bak bana diyorum ya Hasan. Arkadaşlar ben okul müdürü As Mehmet.
Ben okul müdürü Hasan.
Ben okul müdürü Mehmet.
Video senin mi lan?
Biliyorsun ben de ama ben de kendi videomda okul müdürü ben oluyorum.
Ha, şu anda okul, okul müdürü benim, sen öğren.
Hasan sen ben, ben senin yardımcımsın, sen de benim yardımcımsın.
Evet, videoda. Ha, başladık. Kantine mi dedik?
Ay silah beni.
Lan lütfen ama tefeci mi?
Kanka o bana bırak, kanka onu bana bırak ya, bende hiç yok. Ya bana bırak dedim sana ya.
Tamam kanka, al al şunu al.
Bende var ondan.
Ben ne yapayım sende var lan?
Aa, Allah'ın enayisi, Allah'ın enayisi, Allah'ın enayisi, Allah'ın enayisi.
Lan atma atma. <laughs>
Ne yapıyorsun orada? Tamam, seni böyle lobiye göndereceğim, bekle sen bekle.
Bir numara patlatalım mı?
Hayır hayır, lobiye patlatacağım.
Oğlum onu atma, onu atma, çok tehlikeli. Kanka gel bir patlatalım. Oğlum benim kontrolüm mi gitmiş? Hayır gitmemiş.
Ben gelemiyorum ki.
Kanka gelme gelme.
Hasan hayır size.
Gelme kanka.
Vallahi geldim geldim.
Ha, boş ver boş ver boş ver. Şey diyorum.
Ne yapıyorsun? Kanki ne oluyor orada? Ben ben seni lobiye gönderirim.
Lan. Ben tamam, sakin ol Mehmetciğim. Lan yanlışlıkla sıktım lan.
Aa. Oo, beni beni beni.
Beni alıyor mu? O araba bekle, arabayı sonra alırız. Parça gidiyoruz arabayla. Oğlum ben yanlışlıkla sıktım ya.
Oğlum beni şey nerede?
Niye vermişsini?
Nerede oğlum? Raketi.
O kes mi? Ne bileyim. Sanırım Mustafa falan.
Ha, işte buraya gelmiş. Gel tabancası.
Ha küçük o taban dedi. Tamam artık tamam. Tamam tamam.
Tamam mı ya?
Ha, birazcık da iyi olur.
Bekle kalsın arkadaş, uzaktan adamların işini bitirebiliyoruz. Bak kanka orada araba var, çabuk gel. Şu arkadaşlar oraya gitmemiz lazım. Koş. Koş.
Tamam gel bir arabaya bir numara almadan şey gidelim.
Çabuk gel. Oğlum burada araba, burada burada.
Tamam kanka ben buradakini alıyorum geliyorum. Buradaki daha güzel lan.
O, o da işte aynısı ya.
Bot.
Aa! Arkadaşlar. Bu araba çok güzel bu araba ya. Çok da ya.
Neyse şey yapayım.
Bak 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 bu araba çok güzel. Bak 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 bu araba çok güzel. Ben bunu alacağım.
Ya bununla gidiyorum.
Bir dakika bir dakika.
Ya bot şimdi düşecek sen binersin tamam mı? Bot şimdi düşecek sen binersin kanka. Kanka. Bot şimdi.
Hayır hayır. Ay.
Şimdi gel bin. Şimdi kaçta gidelim kanka.
Evet. Bir benzin var kanka iki tane.
Hangisine gidelim? Oğlum en ortadaydı.
Aa şu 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 araba ben de. Bak orada işte orada bak karşıda.
Ama al gel. Ben Roza'ya gidiyorum.
Ya ben gel, benzin var mı sende benzin?
Bakayım. Hayır.
Baba gel buraya gel, benim yanıma gel, sana benzin vereyim.
Kanka Roza gidelim.
Tamam gel buraya, sana benzin vereyim. Gel gel.
Dursun
Yanıma gel, yanıma hızlı ol. Gel yanıma. Gel gel sen bana gel gel kardeşim. Sen bana boş ver gel çabuk çabuk. Al al çabuk çabuk.
oğlum var ya ben de seni yakarım.
Oğlum ya sen çabuk gel.
Oğlum oğlum. Tamam geliyorum bekle ben senin arabanı bineceğim. Bu şey yaptı. Gel kanka. Bin.
Hadi hadi.
Yakalanma.
Tamam ya.
Roza gidelim.
Allah belasın. Hadi bomba var mı lan? Bomba olsa patlatırdım. Vallahi bombaları keserdim onu. O kim oğlum? Arkadaşlar bir numaraya inanmayın ya. Vallahi inanmayın.
Hiç.
Aa dur dur.
Ha bekle Roza Roza.
Aa bir şey var. Kanka gel sana benzin vereyim.
Tam boş ver ya bu arabayla gidiyoruz işte.
Bu araba ne çıkıyor kanka çabuk.
Tamam.
Mesela bak peşinden geliyor.
Kaç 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 kaç.
Ne yapıyorsun sen?
Bak yakacağım ha.
Allah'ını versin. Ne yapıyorsun? Bak arabası arabası gidiyor kanka çabuk gel buna bin. Çabuk arabasına çarp çarp bunu arabayı çarp.
Tamam. Vur vur hayır yak yak. Orada yakma yeri var.
Aa,
Bak yanlışlıkla sana.
bakıyorum ben. Bakıyorum ya. O bir numara ne istiyor oğlum bizden? Kanka sen mi bana?
Bot gelip yakıyor. Kanka iyi mi iyi mi?
Ya neyse neyse boş ver. Bak şimdi patlatacak şimdi arabayı.
Ben var ya ben.
Ne istiyor?
Var ya.
Lan bu ne yapıyor? Allah'ın enayisi. Allah'ın enayisi.
Kanka bekle, arabayı patlat.
Allah'ın.
Arabayı patlat onun.
Hadi koy.
Tamam hadi. Yallah. Abot. Lan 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 kankim.
Oğlum benim ne yapayım ya? Allah'ın enayisi Hasan.
Kanka boş ver.
Allah'ın enayisi Hasan. Lan bu ne yapıyor Allah'ın enayisi ya?
Ya kanka sen.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Kanka bekle bekle ben de gidiyorum. Beni.
Çabuk gel. Hemen ben sen buraya gel. Lan Allah'ın enayisi. Allah seni belanı versin.
Ya kanka gel şunu patlatalım.
Gel buraya.
Şunu patlatalım.
Patla patla patlat.
Be, bıktım artık ya.
Araba patlatıyor lan gerizekalı. Ben ne yaptım oğlum ben buna? Bu e, araba patlatıyor.
Oğlum biz buna ne yaptık çizgili patlatıyor?
Oğlum Allah'ın enayisi.
Lan kaçmasana.
Allah'ın enayisi. Gel buraya kaçma. Kimsin?
Öldü öldü.
Kimsin oğlum sen? Kimsin oğlum sen?
Azerbaycanlı mısın? Azerbaycanlısınsa hiç. Oğlum bu gerizekalı.
Oğlum bana bak, sen Türklere sonsuz saygı yapman lazım. Oğlum sen kimse artistlik yapıyorsun? Allah'ın belası, Allah'ın enayisi, Allah'ın enayisi. Allah'ın enayisi. Biz iyilik yaptık ve iyiliklerimize sonsuz saygımız var.
Evet. İyileştirme.
Sen kimsin oğlum?
Kanka benim üç tane mermi.
Sen kime artistlik yapıyorsun?
Şu, ya bütün arabaları patlatmış. Mal. Neyse taktık o zaman.
Gerizekalı. Bak biz Türklere saygımız sonsuz.
Ya Serkan. Defol. Ya sen niye geliyorsun videonun ortasında ya?
Allah'ın enayisi. Allah'ın enayisi.
Kanka gel gel boş ver.
Kanka bunu öldürmemiz lazım. Çabuk yardım et. Bomba var mı sende?
Ya A R P C istiyorum.
Bomba falan bir şey yok mu ya? Geleceğiz sen. Sen git geleceğiz. Serkan.
Kapıyı...
Geber.
Ya arkadaşlar gerizekalı da. Bir R P C istiyor mu?
R P G mi? İstemez. Ha, evet evet istiyorum istiyorum.
Ya R P C.
I got supplies.
Mermisi de burada.
Allah'ın enayisine bak ya. Gelmiş artistlik yapıyor. Lan sen kime artistlik yapıyorsun?
Alma onun kartını falan.
Almadım. Zaten gizlemiş her şeyini.
Zaten süresi bitecek.
Evet.
Ee, sende mermi var mı?
O mermi mi? Hangi mermi?
Ee, şu mermi bak. Ee, böyle üstünde mermi şeyleri oluyor ya.
Hangi? Bu mu?
Ee, evet.
Sen hiç mi yok?
Hiç yok. İki tane.
Al.
Ver. Tam yedi tane iyi. Dokuz tane mermi.
Ya Allah'ın enayisine bak.
Ee, R P C istesem.
Benim arabada ne işi arkadaşlar ya?
R P C mermisi vereyim mi? Hayır ben yok. Ben yok bana.
Gel Allah'ın enayisi.
Allah seni belanı versin. Geri zekalı.
Birazcık Rozhok'ta kit.
Arkadaşlar bizim Türklere saygımız sonsuz değil mi kanka?
Evet.
Bizim Türklere saygımız sonsuz. Yani biz Türklere...
Aa, araba, araba şey iyileştirdim, araba şeyi buldum.
Evet arkadaşlar yorumlara yazın. Siz de o adam e, yani
O gerizekalı mı ne? Ne bayrak koymuşsa ne, ne, ne.
arkadaşlar yani video çekiyorsa sakın kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar Türklere sonsuz saygısız yapıyor.
Kanka bekle. Şu arabayı iyileştireceğim, tamam mı?
Azerbaycanlılar da saygısız yapıyor yani.
Bu arabayı, evet. Bu arabayı iyileştireceğim.
Evet. Biz ama arkadaşlar biz Türk'üz değil mi kardeşim?
Ben onu patlatıyordum ki çift falan çalmasın. Bir de yardım istiyor gerizekalı.
Allah'ın belası. Allah'ın enayisi. Allah'ın enayisi ya. Neyse kardeşim uzaklaşalım ya, patlayacak bu.
Bekle kanka. Şunu şey yapacağım.
Hayır hayır.
İyileştireceğim, iyileştireceğim.
İşte biliyor musun?
Evet. İyileştiriyorum. Gel kanka. İyileştirme maçı.
Aa. Lan.
Vardı ya iyileştirme makinesi. Hani Light'ta da vardı.
Aa anladım. Anladım anladım.
Şöyle bilgisayar çıkıyordu. Ben sandım.
Evet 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 evet.
Ben, ben sanıyordum ki ilk P U B G indirmişim. Daha video çekmiyordum. Söylüyordum ki kanka e, bu ne?
Aa yanlışlıkla indim.
Ne in in. Böyle bir yerde birazcık olsun.
Aa işte vermiş var.
Oha mermi istedim.
Kaç tane var sende?
O çanta.
Kaç tane var ondan?
Flash flash.
Kaç tane var ondan sende?
Ee, bende on dokuz tane var.
Bende yirmi iki.
Aslında yirmi tane, bir de şey. Gel kanka.
Vallahi Mosin. Mosin'de arkadaşlar ben ya ben dört x var ama ya.
Kanka Mosin bana verir misin?
Ben çok şanslı olurum.
Ya kanka tamam tamam al al. Tamam kanka gel.
Bana dört x arkadaşlar.
Ya dört yüz Mosin'i istiyordum ya. yirmi dakika sırtımda gezdireyim. Ben hiç iki oldu. İki tam kendini de şey. Dört düşüyor mu?
dört x'ini geçeceğiz.
Hayır. Dur şu arabayı.
Benzin var mı sende?
Hayır.
Ama ben arabaya gidelim.
Oğlum ne yapıyorsun, şu arabayı bir döndüreyim. Tamam hadi okula, okula gidelim okula.
Hayır hayır.
En ortası orası.
Oğlum bu ne?
Ne oldu?
Ya.
Gerizekalı. Ne Burada durdu. Oğlum bazılar var ya.
Bana baksana.
Oğlum burası bazılar. Şunları oynamışlar bazıları.
Evet, adamlara baksana kanka, oturuyorum valla. Çok şanslıyım.
Kanka abi o da sıçtı ben dedi.
Ne mi sıçtı?
Neyse videoyu bitireyim. Biz e, bu maçı bitirelim.
Evet. Evet.
Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Aşağıdan arkadan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Siz lan olmasın oğlum. Bir yazar.
Şimdi
Ahmet dursa zaten sağlık geçiyor.
Geleceğim seni.
Aa,
Lan bot atıyor. Gel ben kapatıyorum.
Tamam ben buradayım buradayım. Kanka adam neymiş lan?
Kardeşim bak gel buraya bak. Abi adam
Adam otuz para kazandı.
Nice ya.
Ama bak.
Bunlar, aa ben sizin intikamını alıyordum.
Evet. Evet bu da neyse arkadaşlar seviyorsunuz sen. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.